Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını ile ilgili magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Videolarımızı sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Mert Ramazan Demir ile Afra Saraçoğlu arasında bu görüntüden sonra büyük kriz çıkacak söylentileri dolaşıyor arkadaşlar. Yeni sezona gümbür gümbür başlayan Yalı Çapkını'nın dizisinin başarılı oyuncusu Mert Ramazan Demir'i set dışında rol arkadaşı herkesin içinde aniden öpünce herkes şaşkınlık geçirdi. Afra Saraçoğlu'nun çılgına çevireceği o görüntüleri sosyal medya kullanıcılarından pes artık yorumları geldi arkadaşlar. Mert Ramazan Demir'in rol arkadaşının aniden öptüğü o anları kanalımda paylaştım. Şimdi izlemediyse kanalıma girip o görüntüleri izleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.